Arkadaşlar bugün sizlerle acı biber cezalı video çekeceğiz. Hemencik ve devam ediyoruz.
Dudağım yanıyor.
Arkadaşlar iki acı biber videosu da boşa gitti ve biz üst üste hala çekiyoruz. Allah'ım ne olur bu sefer gitmesin. Tamam bu sefer iyi gidiyoruz, tamam. Prosuna gelelim. Hadi başlayalım.
Kanki dur başlama, kanki bir başlama. Kanki bir başlama lütfen. Kanki başlama işte. Kanki ben sana başlama dedim değil mi?
Ne yaptım kanki ya?
Neyse.
Ben tuşları
Anam onunki. Yuh. Abi senin ikili daha güçlü lan senden. Ya bir git ha.
İkili otomatikman mı?
Aynen.
Ben de ikiliyi ben kontrol ediyorum.
Yok sen değil. Ya. Abi bir can. Ben öldüm. What? Ya onu ben alacaktım.
4 canı var kanki.
Geber.
Ne?
Kazanacağım ulan.
Ya başla. Sana da ona da. Eyvallah.
Kaybettik.
Parti parti parti.
Ama kanki ben başlama dedikten sonra başlama işte.
Tamam bir daha başlama.
Bir dahakine.
Bir daha başlama.
Bu ne lan? Şunun üstündeki süt mü?
Toplam
Ben şunun üstündeki ne?
yok bir şey değil oğlum onlar. Çok mu acı oğlum? Daha da mı acaba? Kanki. Abo. Beyler yana. <laughs> Bilin kalorifer. Kışın üşüyen bu arkadaşa gelebilir arkadaşlar. Devam edelim. Oh be acı biber yemeyelim.
Belki bir dursana sütü dolduracağım. Belki dur.
Sen de şöyle çevirdim. Bastım yok olur. Hazır mısın? Dur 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 dur. Sakın başlama sakın. Başla.
Yürü git.
Sen de git.
Oha bir ekstra can aldı ya adam. Ya ama
Canım artmıyor ki.
of ya. Yürü git, ben çekeceğim içinde.
Ben zaten sen
Arkadaşlar sizin için gelsin bu. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Öldüm.
Öldüm. Sıçtım. Lan boğazım yanıyor şimdi. Bir an boğazım yandı lan. Kanka benim dudağım yanıyor. Senin yanıyor mu? Çünkü su...
Yanmaya başla.
Hayır bana suyu değdi de.
Güzel.
Suyu değdi. Olmaz olsun böyle bir şey. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok seviyorum. Sen niye bana böyle yaptın? İlk can gitmedi şimdi.
Hayır. Allah'ım yenilmeyeceğim.
Yenileceksin. Aa! Ödüm patladı.
Hayır git lan. Ya sikeceğim. Sikeceğim. Ah! Headshot.
Oha uçtum. Kuşlar gibi uçarım. Kuşlar gibi uçarım. Sen ne yapıyorsun ya? Eyvallah geldim ben. Dın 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 dın. Sırada bende.
İşte bu. Tam ses çıkarmaya gidiyorum belki.
İşte bu. Son can.
Hayır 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 hayır.
Bak. Bad boy.
Hep ben yeniliyorum. Hep ben yeniliyorum. Son acı biber.
Zaten ben yerim.
Son acı biber.
Tamam.
Sen kazandın kanki. Yolunu bitiriyorum değil mi?
Yeah.
Önceki videoda sen kazandın. Bunda da sen kazandın.
<laughs> Bundan önceki videoda ben kazandım oğlum.
Biliyorum artık.
Oha! Kanki buraya fışladı. Kanki fışladı. Süt iç, süt. Süt iç. Su geçirmez süt iç. Ben de onu hiç içmedim. Geçti mi? Kanki damladı. Kanki damladı. Yanıyor.
Evet arkadaşlar. Yanıyoruz.
Yanıyor.
Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar.
Ölüyoruz.
Devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.
Tuzlarına bakabilirim.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve bye bye.